وَمَا أَرْسَلْنَا مِنْ قَبْلِكَ إِلَّا رِجَالًا نُوحِي إِلَيْهِمْ فَاسْأَلُوا أَهْلَ الذِّكْرِ اِنْ كُنْتُمْ لَا تَعْلَمُونَ. <clears throat> Senden önce gönderdiğimiz Rasuller sadece kendilerine vahyettiğimiz erkeklerdir. Eğer bunu bilmiyorsanız zikir ehline sorun, onlar size haber verecektir. Bu mübarek ayeti kerimede Allahu Teala Mekkeli müşriklere, onlar Allahu Teala beşerden bir Rasulü, elçisini göndermekten münezzehtir, uzaktır lafızları üzerine bu mübarek ayet-i kerimeyi gönderiyor. Yunus suresi ikinci ayet-i kerimede e, bu biraz önce size tilavet ettiğim ayet-i kerime medeni surelerden bir ayet-i kerime, Mekki surelerden Yunus suresindeki ayet-i kerimede ise bu ayet-i kerime ikinci ayet-i kerime o surede ekâne linnâsi aceben en evhayna ila raculun minhum, kendilerinden bir adama vahyetmemiz insanlar için tuhaf mı oldu? Ayetiyle önce bir cevap veriyor. Bu Mekki surelerden, yani onlar Allahu Teala'nın normal kendilerinden bir insanın Resul olarak, yani kendisiyle onlar arasında bir aracı, bir vasıta olmasını uzak görerek Allahu Teala bizden birini, yani bizim gibi yiyen, içen, bizim gibi sokaklarda dolaşan, normal insani ihtiyaçlarını gideren bir insanı Resul mü seçermiş? Allah bundan uzaktır, Allah bundan münezzehtir ifadeleri üzerine göndermiştir. Sonra Allahu Teala bunu teyit ederek Kur'an-ı Kerim'de birçok yerde aynı konuya temas etmiştir. Şimdi onlarla ilgili ayetleri ben size duyuracağım. Ancak bu ayette, yani üzerinde açıklamaya uğraştığımız, çalıştığımız ayette senden önce gönderdiğimiz ne kadar Resul varsa onlar istisnasız hepsi kendisine vahyettiğimiz erkeklerdir. Yani Resul olarak seçip de vahyimizi ona emanet ettiğimiz kişiler sizin gibi erkek insanlardı.
Eğer siz bunu inkar ediyorsanız ve bu hususta tereddüdünüz varsa ehli zikre bunu sorunuz. Ehli zikre bunu sorunuz. Ayetinin anlamı ise Mekkeli müşrikler başlarına gelen bir musibette, bir belada ne yapıyorlardı? Ehli kitap olan Medine'de yaşayan Yahudilere gidiyorlardı. Meselelerini onlara danışıyorlardı ve biliyorlardı ki onların indinde semavi bir din var ve o semavi dinin yazılı metni olan Tevrat var. Ondan dolayı onlar din meselesinde kendilerinden daha alim, daha bilgin. Onun için gidip ona, onlara soruyorlardı. Medine'ye geliyorlardı, onlara soruyorlardı. Daha önce e, sohbetlerimizde veya bu gibi tefsir çalışmalarımızda ben dile getirmiştim. Kehf suresinin ayeti kerimelerinde mesela Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem o topluma gelip de risaletini tebliğe başladığında e, ona inanmıyorlar tabii ki. Sonra bakıyorlar ki Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ile baş edemiyorlar. Yani onun davetinin önüne geçemiyorlar. Her geçen gün biraz daha artıyor. Onlar e, imanı seçenler, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve selleme İslam üzere beyat eden insanlara ne yaparlarsa yapsınlar onları dinlerinden vazgeçiremiyorlar. Ne yapalım ne yapalım, gidelim Medine'de kendilerinin yanında din bilgisi olan ehli kitaptan Yahudilere bu meseleyi soralım. Bu adam gerçekten nebi mi değil mi? Onlardan bilgi alalım. Gidiyorlar, soruyorlar, meseleyi anlatıyorlar. Yahudilerin bunlara telkin ettiği bilgi nedir? Ona üç şeyi sorun, eğer bilirse o nebidir, Allah tarafından gönderilmedir. Artık siz onunla mücadele edemezsiniz. Nedir o? Yeryüzünün doğusunda ve batısında dolaşan, oralara hakim olan bir insan. Mağara ahalisi kimdir? Nedir dertleri? Bir de ruhu sorun. Bunları bilirse, bu insan bunları bilirse, bu hususta size cevap verirse, o Allah tarafından kendisine vahyedilen, gönderilen bir nebidir. O hususta artık siz ona galip gelemezsiniz diyor Yahudiler. Geliyorlar Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'a meseleyi anlatıyorlar. O da onlara cevap veriyor. Bir müddet sonra, bir takım Allahu Teala'nın kendisini terbiye ettikten sonra, tedip ettikten sonra onlara o sordukları hususlarda cevap veriyor. Şimdi bu açıdan Mekkeli müşriklerin sözlerini dinlediği, yanlarında ilim vardır diye düşündüğü, inandığı kimseler kim? Yahudiler. Bundan dolayı Rabbimiz ayetin ikinci bölümünde fes'elû ehle zikri in kuntum la ta'lemun. Eğer bilmiyorsanız bu meseleyi de siz gidin zikir ehline sorun. Yani yanında Tevrat'tan, İncil'den bilgi bulunan kimselere gidin sorun meseleyi.
Hani onlar inkar ediyorlardı. Allahu Teala bizden birini kendisiyle biri bizim aramızda sefaret göreviyle sefir olarak gönderen, yani elçilik göreviyle elçi yapan, yapmaktan Allah uzak sözlerine Allahu Teala, yani sizden önce de Allahu Teala'nın Resulü olarak gönderdiği kimseler kendilerine vahyettiğimiz erkeklerdir. Ondan gayrı değildir. Siz buna inanmıyorsanız eğer gidin diğer meselelerinizi sorduğunuz, akıl danıştığınız kitap ehline sorun diyor Allahu Teala. Zikir ehlinden kasıt burada nedir? Kitap ehli. Şimdi bu ayetin e, <clears throat> emsali manalarına gelen bir takım ayeti kerimeler var. Onları size duyurayım inşallah Kur'an-ı Kerim'de. Ee, İsra suresi doksan üç doksan dörtte Rabbimiz aynı manaya gelen Kul subhane rabbi hel kuntu illa beşeran rasula, de ki Rabbimi tenzih ederim. Ben beşer bir Rasulden gayrı neyim? Yani Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem toplumuna bu kelimeyle karşı çıktığında yalnız bu ayetin manasını iyi anlayabilmemiz için Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselam'a diyorlar ki sen gerçekten de Allah tarafından gönderilen bir Resul müsün? İyi. Öyleyse bize şunları şunları getir. Yani Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in güç yetiremeyeceği işler istiyorlar. Mucize istiyorlar yani Resul-i Ekrem aleyhissalatü. O da diyor ki yani Subhanallah, burada taaccüp bir ifade. Subhanallah, ben diyor yani bu benden istediğiniz şeyleri nasıl getireyim? Ben sadece bir beşerim sizin gibi, ancak Allahu Teala bana vahyediyor. Yani bana vahyolunan bir insanım. Sizden farklı tarafım bu. Sonra Allahu Teala devreye giriyor. Ve ma mena'an nase en yu'minu iz ca'ahumul huda illa en qalu ebasallahu beşeren rasula. İnsanları insanları bu meseleye imandan alıkoyan, kendilerine hidayet geldikten sonra Allah beşer bir Resul mü gönderirmiş sözleridir. Yani bu sözleri imanlarına engel oluyor diyor Allahu Teala. Çünkü böyle bir saplantıları var. Şimdi kardeşlerim, insanlar bir hususta bir hususta bir meseleye inandığı zaman o hususta taassup etmeye başlıyor. Bu genelde var yani. İnsanın insanın ta Adem Aleyhisselam'ın çocuklarından herhalde kıyamete kadar son insana kadar böyle. Şimdi müşrikler Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ı kabul etmediler ya. Niye kabul etmediler? Birçok şey anlatılıyor burada.
Yani siyerle ilgili veya tarih kitaplarıyla ilgili e, meseleye baktığımız zaman onlar Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin e, risaletini niye kabul etmiyorlar? Onlar, onlarda bir kabilecilik var. Her kabile kendisini diğer kabileden üstün görüyor. Ve bu hususta mücadele ediyorlar. Bu hususta mücadele, mücadele ediyorlar. Ve Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın kabilesi onlarda olmayan, olamayacak bir iddia ile ortaya çıkıyor. O da nedir? Bizde bir nebi var diyor. Allah gönderdi diyorlar. Öbürlerinin buna gücü yetmiyor tabii ki. Ya bizde de bir nebi var, Allahu Teala ona da vahyetti diyemiyorlar. Şimdi bu hal onları Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'a karşı ne yapıyor? Hayır, o Resul değildir. Allahu Teala beşerden bir Resul göndermekten münezzehtir'e götürüyor. Bizde de bir nebi var, Allah onu gönderdi, ona vahyetti iddiası yerine hayır böyle bir şey olamaz'a götürüyor onları. Bazıları diyor ki yani olmalı, belki de Allahu Teala beşerden bir Resulü göndermeli ama yani Haşimoğullarından mı göndermeli? Kureyş'in daha üstün, daha mal bakımından zenginleri var. Nefer bakımından daha kalabalık toplulukları var, kabileleri var. Ondan göndermeliydi diyorlar. Bazıları böyle bir iddiada, bazıları tüm beşerden bir risaleti inkar ediyor. Bu onları, bu onları iman etmekten alıkoyuyor. Günümüzde öyle topluluklar var, öyle insanlar var ki hakkı gördüğü halde, hakkı gördüğü halde taassubu sebebiyle, hocasına güvendiği için, alimine güvendiği için, şeyhine dayandığı için veya ilmine güvendiği için hak önüne geldiği halde onu kabul etmekten imtina ettiriyor. Sadece bu Kureyş'in cahillerine, Kureyş'in o efendime söyleyeyim müşrik diye Rabbimizin veya kafir diye Rabbimizin tesmiye ettiği, isimlendirdiği o topluma has bir haslet değil bu. Hepimizde ufak tefek olabilir. Bundan Allah'a sığınmamız gerekiyor. Hak nerede, kimden gelirse gelsin, nerede bulunursa bulunsun haktır ve onun üzerinde Allah'ın nuru vardır. Ona teslim olmamız gerekiyor. Şimdi Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin ashabının, ona iman eden insanların en güzel tarafı, en zengininden en fakirine, en şereflisinden en onunduğununa kadar, yani Sokak, ayak takımı dediğimiz, sokak tipi dediğimiz insanlardan tutun o toplumun en şerefli makamına sahip insanları iman etmeye, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve selleme teslime ne götürmüştür? Allah'ın muvaffakiyeti götürmüştür. Bilal-i Habeşi'nin bir meziyeti olduğu için Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve selleme iman etmemiştir. Ebu Bekir'in bir meziyeti olduğu için Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve selleme iman etmeye götürmemiştir. Nedir? Bu Ebu Bekir o toplumun en şereflilerinden bir tanesi, Bilal-i Habeşi ise en şerefsizlerden bir tanesi. O topluma göre. Bize göre değil. Yanlış anlamayın sözümü. O topluma göre. Nedir? Allah'ın kendisine bahşettiği hidayet. Hidayete erme muvaffakiyeti. Bunu Allahu Teala bir kuldan keserse onun belası verilmiş demektir. Onun cezası dünyadayken kesilmiş demektir. Bundan dolayı Allahu Teala'ya bize muvaffakiyet vermesi için çok dua etmeliyiz. Vermezse, gözümüzü mühürlerse, gözümüze bir perde indirirse, ağzımıza bir mühür vurursa, kulaklarımızı sağır ederse, hakkı ne görebiliriz, ne işitebiliriz, ne onu ikrar edebiliriz. İşte Kureyş'in belası buydu. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın altı tane amcası var. İki tanesi iman ediyor. İki tanesi iman ediyor. Diğer, diğerleri küfür üzere gidiyor. Değil mi? Hatta kendisine yardım ettiği halde, yardım ettiği halde Allahu Teala ona ne vermiyor? Kelime-i şehadeti telaffuz etmeye muvaffak etmiyor. Bunu ona nasip etmiyor. Kim? Ebu Talip. Evet. Allahu Teala'ya dua ediyoruz değerli kardeşlerim. Allah bize tevfikini esirgemesin. وَمَا أَرْسَلْنَا قَبْلَكَ مِنَ الْمُرْسَلِينَ اِلَّا اِنَّهُمْ لَيَأْكُلُونَ الطَّعَامَ وَيَمْشُونَ فِي الْأَسْوَاقِ. Senden önce gönderilen rasullerden istisnasız hepsi yemek yiyorlardı ve sokaklarda alışveriş için dolaşıyorlardı. Allahu Teala bir başka ayet-i kerimede diyor ki eğer onlara hani beşerden bir rasul olmasının, Allah ile kulları arasında vasıtanın, elçilik görevi yapan varlığın melek olmasını e, melek olmasını İstesek ve öyle gönderseydik onu da kabul etmezlerdi. Bu meleğe ne oluyor ki? O bizim gibi yemiyor, içmiyor, o bizim gibi sokaklarda dolaşmıyor, o bizim gibi yatmıyor, uyumuyor, bu ihtiyaçları yok diye onu da inkar edeceklerdi. Onu da kabul etmeyeceklerdi. Allahu Teala bizim gibi bir insan bize elçilik yapıcı olarak göndermeli değil miydi diye onu da inkar edeceklerdi. Yani insan bu. <clears throat> Allahu Teala bu düşüncede onlara reddiye verirken وَمَا جَعَلْنَاهُمْ جَسَدًا لَا يَأْكُلُونَ الطَّعَامَ وَمَا كَانُوا خَالِدِينَ. Biz o rasulleri yemek yemeyen ve dünyada hiç ölmeyecek ebediler olarak içi bomboş bir ceset olarak göndermedik. Niye onlar bir Rasulün onlar gibi yemesini, içmesini, oturmasını, kalkmasını, tabii beşer, tabii beşeri ihtiyaçlarını izale için, gidermek için sokaklarda, caddelerde alışveriş için dolaşmalarını inkar ederler ki? Biz onları içi boş bir ceset yapmadık. Evet. Şimdi bu ayetlerle biz birinci okuduğumuz ayeti, yani kırk üçüncü ayeti kerimeyi aynı manaya geldiği için teyit etmek istedik. Burada, burada ehli sünnet vel cemaat dediğimiz hasreten sahabe, tabi'in, tebe-i tabi'in ve onların yolu üzere olan ehli sünnetin bu ayeti kerimede eğer bilmiyorsanız zikir ehline sorun e, tefsirini biraz size ulaştırmak istiyorum. Değerli kardeşlerim, <clears throat> ilim, alimlerimizin ifade ettiği gibi Allahu Teala'nın nuru. Bu ilim, bu ilim Allahu Teala'nın e, kullarına, özellikle seçkin kullarına nasip ettiği bir rızkı. Bu rızk, bu rızık normalde yediğimiz, içtiğimiz, servet edindiğimiz manadaki rızık gibi bir rızık. Allahu Teala bu rızkı dilediğine hesapsız olarak verir. Dilediğine ise yetecek kadar verir. Bu normalde yediğimiz, içtiğimiz, giyindiğimiz, eskittiğimiz, barındığımız ve servet olarak elde ettiğimiz mallarımız bir rızıktır. Allahu Teala'nın bir rızkı. Bunu Allahu Teala seçtiği kullarına bir gayri hesap dediği, hesaba gelmez şekilde veriyor. Öyle insanlar var ki servetinin hesabını bilmiyor. Allah bir takım insanları seçer, ona rızkı bir gayri hesap olarak verir. Hesaba gelmeyecek şekilde. Bazılarını da seçer, onlara da kendisine yetecek kadar verir. Yani bazı insanlar var ki günlük yiyeceğini ancak bulur. Onunla idare eder. Bu Allahu Teala'nın taksimi. Hiç kimsenin buraya dahli söz konusu değil. Nerede çabalarsan çabala bunu değiştiremiyorsun Allahu Teala'nın takdirini. İlim de böyle bir şey. Allahu Teala kullarından bazılarına ilim veriyor ki bir gayri hesap. Bu imamlar var ya, isimlerini andığımızda onlara rahmet okuduğumuz imamlar var ya, sahabeden günümüze kadar öyle alimler gelmiş geçmiş ki, öyle insanlar var ki, halen şu anda yaşayan insanlar var ki, ilimleri gerçekten de bazılarının bir gayri hesap olarak verilmiş. Bazıları da sadece kendisine yetecek kadar. Açlığını giderecek kadar. Neden vermiştir bunu Allahu Teala? Bir imtihan gereği. Bir imtihan gereği olarak vermiştir. Dolayısıyla alimler diyor ki, Müslümanın gündelik İslam'ını yerine getirebilmesi için her neyi o noksan kısmından ise, hani fakirlere Allahu Teala gücü yetmediği yerde günlük kutunu tedarik edici olarak istemeyi mubah görüyor ya. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam üç insan için dilencilik caizdir diyor. Sadaka bablarında, hadis kitaplarına müracaat edin. Üç kişi için, için dilencilik caizdir diyor. Onlardan bir tanesini söyleyeyim. Gündelik yiyecek miktarını karşılayamayacak durumdaki bir insana. Bu insana kendisini Allahu Teala kazancıyla e, telafi edecek duruma gelinceye kadar ona dilencilik helaldir diyor. Günümüzdeki gibi değil olay. İslam devletinde, çünkü İslam devleti tebaasının maişetini, maişetini karşılamak durumundadır. Bu insan nasıl dilenciliğe muhtaç ise ilmi, ilim de böyledir. İlmin fakiri de böyledir. Gündelik ibadetini yerine getirmek için bir insan neye muhtaç ise onu sorması gerekiyor. Bu onun üzerine vacip. Bunu, bu onun üzerine nedir? Farz. Nereden alıyoruz bu vücubiyeti farzı? İşte bu ayeti kerimede. Ne diyor Rabbimiz? فَاسْأَلُوا اَهْلَ الذِّكْرِ اِنْ كُنْتُمْ لَا تَعْلَمُونَ. Bilmiyorsanız Zikir ehline yani bilenlere sorun diyor. Şimdi bu ayeti kerimeyi alıyor tasavvufçular, istisnasız herkesin bize sorması <laughs> gerekir diyorlar. Çünkü zihir, zikir ehli biz. Allahu Teala'yı zikirden bir an olsun biz gaflet içerisinde değiliz diyorlar. Bu tefsir ve tercüme, bu ayeti kerimeyi kendi lehine istinbat, doğru mu? Neden?
Zikir dediklerinden bu yaptıkları değişik şeyler var ya hocam, onu mu kastediyor?
Şimdi ayet-i kerimenin ilk inişini biz izah ettik. İlk inişi neydi?
Yahudi ve Hristiyanlar.
Yahudiler ve Hristiyan. Daha doğrusu ehli kitap. Ehli kitapla kastedilen neydi? Kendilerinin kendilerine kitap, kitap bilgisi bulunan kimseler. Dolayısıyla bu onlara uymuyor. Bu onlara, yani bu istinbat, bu ayetten kendi lehine olarak hüküm çıkarma bizim tasavvufçu arkadaşlar için caiz değil. Doğru değil daha doğrusu. Doğru değil, yanlış bir şey.